Evet, hoş geldiniz videomuza. Bu videoda e, ikinci bölümdeyiz. Psikanalizin Kara Kitabı kitabını incelemeye devam ediyoruz. Sayfa kaçta kalmışız? Sayfa seksen beş ve seksen dörtte kalmışız. E, burada kokainci terapist Freud diye bir başlık atmış. E, bu bölümü inceleyeceğiz. Öncelikle hatalı tedaviler demiş. Şöyle demiş, henüz Breuer ile ortak çalışması olan histeri üzerine çalışmalarında Freud, histerik semptomların kendilerine neden olan bastırılmış travmatik olay, bilinç seviyesine yeniden çıkarıldığında aniden ve geri dönüşsüz olarak ortadan kaybolduklarını iddia etmişti demiş. Yani psikanalizin de temel dayandığı şey bilinç dışına ittirilmiş ya da e, belli bir e, psikoseksüel evreye e, gerilenmiş, e, o dönemlerde kalınmış bir e, bilinç dışına ittirilmiş, bir aktarımla ittirilmiş e, düşüncelerin bilinçli hale gelmesiyle e, nevrozun ortadan kaldırılacağını savunuyordu. E, bundan bahsedebiliriz. Burada aktarım analizleri sayesinde psikanaliz yalnızca geçici ve yüzeysel iyileştirmeler gerçekleştirebilen diğer terapilerin aksine nevrozları ortaya çıkaran nedenleri hedef almaktadır demiş. Yani burada diğer terapiler daha çok mesela semptomların ortadan kalkması gibi şeylerden, e, patojenik şeylerin ortadan kaldırılması gibi ya da işlevselliği referans alarak böyle bir iyileşme, sağaltım yapması gibi bahsedilebilir ama psikanaliz buradaki e, derindeki sorunu çözüyor diye bir savunma yapılıyor. Yani özellikle Emma Eckstein vakasında böyle bir durum var. E, kadının yanlış hatırlamıyorsam midesinde sorun var. E, ve bununla alakalı işte e, bir ameliyat oluyor. Freud artık o iyileşmeyecek falan diyor. Sonra kadın iyileşiyor yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle demiş, yine de Anna O ve Kurt Adam gibi bazı istisnalar da mevcuttur. Kurt Adam'ın hiçbir zaman iyileşmediği biliyoruz demiş. Ee, Anna O'ya gelince Freud onu sık sık psikanalizin kurucu vakası olarak tanıttığını ve psikanalizin çıkış noktası olan e, bir yöntemle tedavi edildiğini ileri sürdüğünü biliyoruz demiş. Ee, en azından Freud'un kariyeri boyunca anlattığı şey buydu. Ne yazık ki özel yazışmalarında Anna O'nun hiçbir şekilde iyileşme, iyileşmediğini yazmaktaydı. Geçen bölümde de e, nişanlısı Marta'ya yazdığı mektuplarda işte durumunun çok kötü olduğundan falan bahsediyordu Anna O için. E, bu nedenle Freud'un başarıları nadiren de olsa kontrol edilebildiğinde doğruları söylemediği fark edildi demiş. Ve burada şöyle bir savunma geliyor özellikle psikanalistçilerden. E, bu yani Anna O e, terapiyi bıraktıktan bir sekiz dokuz yıl sonra iyileşiyor tahminen ve nasıl iyileştiği bilinmiyor. E, psikanalizciler bunun gecikmiş bir iyileşme olduğunu söylüyor. Yani planlı gecikmiş bir iyileşmeydi bu diyor. Ama durum böyle değil. Neden böyle değil? Çünkü gecikmiş ileriye doğru planlı bir iyileşmeyi biz kategorize edebiliyor olsaydık bu çok büyük bir buluştu ve bunu Freud e, daha fazla üstüne gidip vurgulama yapardı. Demek ki böyle bir şey e, öngörülebiliyor olduğu e, çok da doğru değil. E, ve e, buradan da anlıyoruz ki yani en azından nişanlısına yazdığı mektuplarda durum çok da e, Freud'un dürüstlüğünü sorgular nitelikteki bir durum.
Şöyle demiş, henüz yirmi sekiz yaşında olduğu bin sekiz yüz seksen dört yılında Freud o zamanlar nispeten bilinmeyen bir madde olan kokain ile deneylerine başladı. Çığır açan bir buluş yapmanın peşindeydi. Kokaini morfin bağımlılığını tedavi edecek bir araç olarak kullanmaya çalıştı. Bir Amerikan yayınında bunun mümkün olduğunu okumuştu demiş ve Ernst von e, Fliess'le e, bunun çalışmaları, o da kulak burun boğaz doktoru, beraber çalışmalar yapıyorlar. bin sekiz yüz seksen dört yılında bahsi geçen morfin bağımlısının kokain sayesinde anında ve hiçbir ciddi yoksunluk semptomu göstermeden morfinden uzak durmayı başardığını ve dahası o on gün sonra kokain kullanmayı bıraktığını yazmıştı. Kokain kullanımının yalnızca morfin bağımlılığının yerine daha tehlikeli bir madde koymaya yaradığını söylüyorlardı. Yayınlarında tek kelimeyle morfin bağımlısından kokain sayesinde iyileşmenin mümkün olduğunu ve bu tedaviye bizzat kendisinin de katıldığını iddia etmişti demiş. Evet, sayfa seksen yedide şöyle devam etmiş. Gerçekten de tedavinin başlamasından birkaç ay sonra Freud nişanlısını kendini iyi hissetmediğini ve arkadaşı Fliess'in düzenli olarak kullandığını düşündüğü bir madde olan kokainden kendisine de biraz vermesini istediğini yazmıştı. Freud nişanlısını üreticiyle e, kurduğu bu doğrudan temastan yararlanmayı umduğunu yazdı ve görünüşe göre Fliess'in yüksek miktarda e, kokain kullanıyordu ve ancak Freud e, bundan endişe etmiyordu. Yaklaşık altı ay sonra ise nişanlısına Fliess'in çok hasta olduğunu yazdı. Arkadaş o kadar kötüydü ki Freud gecelerini onunla ilgilenerek geçiriyordu ve tedavi başlangıcından bir yıl sonra bin sekiz yüz seksen beş yılının Mayıs ayında Marta'ya yazdığı bir mektubunda Freud, Fliess'in yalnızca kokain ve morfin yardımıyla yaşamını sürdürebildiğini ve son birkaç ayda yüksek miktarda kokain kullandığını belirtti demiş. E, derisinin altında küçük böceklerin gezindiğini söylüyor. Bu bir yoksunluk belirtisi olması lazım. Hissettiğini söylüyor ve kollarını kanatana kadar kaşıyordu. Hastalığı o derece kötüydü ki ailesi ölür ölmez kendisinin de intihar edeceğini söylüyordu. Kısacası nişanlısının mektuplarını dikkate alırsak Fliess üzerinde iddia ettiği sonuçları vermedi ve sonunda gelinen noktalardaki etkiler ise ilk morfin bağımlılığından çok daha şiddetliydi. Yani morfin bağımlısı biri var ve e, o dönemlerde kokainin yeni bilindiğinden söylüyor ve morfin bağımlısını kokainle tedavi etmeye çalışıyorlar. Bu durumda hem morfin hem de kokain bağımlısı olan çok ağır bir vakaya dönüşüyor olay. E, bu hikayeden çıkarabileceğimiz ders Freud'un yayınlarında esasen korkunç sonuçlar veren bir terapiyi büyük bir başarı örneği olarak sunmaktan çekinmediğidir demiş. Michael Borch Jacobsen'in yazdığı bir bölüm, sayfa seksen dokuz, Hayal Ürünü Doktor diye bir başlık atılmış. E, hasta doktor gizliliğinin arkasına saklanan Freud bu şekilde istediği her şeyi yazabiliyordu ve tarihçiler yavaş yavaş Elizabeth von Ree, Kurt Adam veya Küçük Hans'ın mahlaslarının arkasına gizlenmiş insanların kimliklerini tanımlamayı başardıkça gerçekler gün ışığına çıkmaya başlıyordu demiş. Görüldüğü üzere Freud pek de inandırıcı değildir demiş. Yani burada E, psikanaliz vaka örnekleri neden şeffaf değil? Çünkü hastaların gizliliği söz konusu. Peki durum böyle mi? Hayır, aslında çok da fazla gizlilik, yani gizlilik evet önemli ama bunları e, mesela özellikle e, sürekli atıf yaptığımız David Burns'ün e, İyi Hissetmek kitabının başındaki B D T'yi delillendirdiği, B D T ile üzerine yapılan çalışmaları anlattığı çalışmalarda biz e, kişilerin şahıslarıyla ilgilenmiyoruz bir şekilde. Yani ortaya konulan bir kontrol grubu var, bir e, deney grubu var ve işte placebo gibi şeyler var ve bunlarla alakalı B D T'nin ilaç tedavisi ve placebo'ya oranla yüzde kaç daha etkili olduğunu belli altı yedi aylık süreçlerde gözlemleniyor. Ve bilimsel çalışma da aslında böyle yapılır. Yani Freud'un dediği gibi işte birisi e, bir vaka yanıma geldi, onun üzerinden diğer insanlara genelleme yaptım. Ya da e, otoanaliz üzerinden işte biri yanıma geldi, e, şey e, kendime otoanaliz yaptım ve bütün insanlar bunu böyle düşünüyor gibi şeyler. E, özellikle tikel sorununu gündeme getirdiği için çok fazla bilimsellikten uzak diyebiliriz. Demiş Bayan Anna Freud'un ızdıraplı iddialarının aksine Breuer'in konuşma kürünün Bertha Pappenheim'ın histerik semptomlarını hiçbir şekilde tedavi etmediğini biliyoruz. Bu koşullar altında psikanalize büyük bir şüpheyle yaklaşmış olması anlaşılabilir. Dora Edinger, Bertha Pappenheim'ın e, hayatının bu dönemiyle ilgili hiçbir zaman konuşmadı ve e, bakımı altındaki insanlar için herhangi bir psikanalitik, psikanalitik tedavi önerisine şiddetle karşı çıkarak kendisiyle birlikte çalışanları şaşırttı diyor. Emma Von'dan bahsetmiş. E, Daha sonra bin dokuz yüz on sekiz yılında kadının büyük kızı Freud'a bir mektup yazarak ondan annesini bakım altına alması konusunda yardım istedi demiş ve e, tedavisinin hiçbir kalıcı etkisinin olmadığını eklemeyi ihmal etmedi demiş. Sizden o zamanlar annenizin durumunu kesinlikle anlayamadığımı hatırlamanızı rica ediyorum. Annenizin vakası sayesinde hipnoz terapisinin anlamsız ve faydasız bir süreç olduğunu fark ettim ve çok daha makul bir psikoterapi yöntemini yaratmaya yöneldim demiş Freud. Ee, burada E, fakat durum böyleyse neden Fanny Moser'ın tedavisinin tamamlanması, e, tamamlanmasından beş yıl sonra yayınladığı Histeri Üzerinde Çalışmalar isimli kitabında okuyucularına bunu neden aktarmadı demiş. Yani hipnozu bundan dolayı terk ettiğim dediği vaka e, histeri üzerine çalışmaların yayınlanmasından beş yıl önce olarak söylüyor demiş. Ee, Anna von Lieben adlı bir kadın aynı zamanda morfin bağımlısıydı ve bu hastanın kimliğini alenen ilk tanımlayan kişi Peter G. Svales'ti. E, Freud'un kadına uyguladığı bin sekiz yüz seksen yedi ve bin sekiz yüz doksan üçe kadar süren tedavinin onun durumunun kesinlikle hiçbir iyileşme sağlamadığını belirtmiştir demiş. E, hastanın kendisine de kendisine uygulanan katartik kür, e, kürden çok doktorunun kendisine verdiği morfin dozlarıyla ilgilendiğini iddia ettiği, kabul edelim annemin ondan istediği tek şey morfindi demiş. Biz e, baştan çıkarma vakası demiş. bin sekiz yüz doksan altı tarihinde Histerinin Etiyolojisi konferansında Freud büyük bir özgüvenle şunları duyurdu. yirmi sekiz kadar ha, ha, e, histeri vakasında her bir semptom için bu bağlantıyı ortaya çıkarmayı ve şartların uygun olduğu durumlarda terapötik başarı ile de bunu doğrulamayı başardım. Esasen bu ünlü şartlar hiçbir zaman elverişli değildi ve zira iki hafta sonra Fliess'e yazdığı özel mektubunda Süregelen tedavilerden hiçbirinin tamamlanmadığını söyleyecekti demiş ve şöyle devam etmiş ve yirmi bir Eylül bin sekiz yüz doksan yedi e, tarihli şey bir sonraki sene Mart ayında ise demiş. E, Freud hala tek bir vakayı bile bitiremedim demiş. bin sekiz yüz doksan yedi tarihindeki mektubunda Freud arkadaşına baştan çıkarma teorisinden şüphe etmeye başlamasının kaynaklanan sürekli hayal kırıklığı olduğunu açıklayacaktı demiş. Evet, şimdi e, Kurt Adam vakasından bahsedebiliriz. Bu bölümü Frank Soloway yazmış bin doksan yedinci sayfada. E, şöyle demiş, e, altmış yıl süren bir e, süreç var galiba. Uzun bir terapi süreci var. Bir bakalım. Şimdi Freud bin dokuz yüz ondan bin dokuz yüz on dörde kadar süren dört yıl boyunca Kurt Adam'ı izledi ve beş yıl sonra ilk tedavi sırasında çözmemiş olduğu bir aktarım kalıntısını ortadan kaldırmak için ikinci kısa bir analiz yaptı. İlerleyen yıllarda gerçek adı Sergius Pankejeff olan Kurt Adam Ruth Mack Burns, Brunswick tarafından iki kez daha analize tabi tutuldu demiş. bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki ölümüne kadar birkaç psikanalist tarafından tedavi edildiğinden bahsetmiş. Kurt Adam böylece altmış yılı aşkın bir süre boyunca belirli aralıklarla analiz edildi demiş. Kurt Adam'ın takıntı nevrozunu tetiklediği iddia edilen travmatik olayın Freudian yeniden inşası, psikanalitik girişimin sorunlu doğasını göstermektedir. Freud'a göre hasta bir buçuk yaşındayken anne ve e, babasının cinsel ilişki esnasında yakalamış, bu da libidosunu zamanından önce uyandırmış ve erkeklere karşı pasif bir eşcinsel tutum geliştirmesine neden olmuştu demiş. Ve bu travmatik olayı hastasının dört yaşındayken gördüğü bir rüyadan yola çıkarak yeniden inşa etmişti demiş. E, ve rüyasında işte pencerelerin açıldığını, e, fındık ağacının dallarında oturmuş beyaz kurtları görerek dehşete kapıldım diyor. E, kurtların beni yiyeceğinden korktum ve çığlık atarak uyandım diyor. Yani buradaki inşanın sebebi bu rüya analizi. Şöyle demiş, kısa bir süreliğine kesintiye uğrayan dört yıllık bir analizin ardından ikinci ve daha kısa bir tedaviden sonra Freud hastasının iyileştiğini ilan etti. E, Strachey bu vakayı Freud'un tüm tarihsel vakaların en kapsamlı ve şüphesiz en önemlisi olarak tanımladı. Genellikle psikanalistler tarafından bu vaka kayda değer bir terapötik başarı olarak kabul edilmekteydi demiş. E, bu röportajlara göre Kurt Adam, yani Pankev'le buluyorlar ve röportaj yapıyorlar. E, kendi ünlü rüyasının yorumunun korkunç derecede gerçekten uzak olduğunu düşünüyor ve aynı zamanda bir gün onu gerçekten hasta eden travmatik olayı hatırlayacağına dair kendisine söz veren Freud tarafından ihanete uğramış hissediyordu demiş. Ve Kurt Adam şöyle demiş, hikaye gerçekten o kadar uzaktı ki e, demiş. Çünkü Rusya'da çocuklar anne babaların odasında değil, dadıların odasında uyurlar demiş. Kurt Adam ünlü rüyasındaki kurtların aslında kurt değil, kurda benzer bir tür köpek olduğunu belirtmişti ki bu da tuhaf ve açıklanamayan bir çelişkidir demiş.
Ee, Oberholzer'in e, Kurt Adam ile yaptığı röportajlarda da bize onun ne Freud'a ne de herhangi bir analist tarafından hiçbir şekilde iyileştirilmediğini göstermektedir ve Freud iyileştiğini iddia ediyor. Olayın ilginç tarafı da bu. İyileşmesinin analitik mitine şiddetle karşı çıkan teori şuydu. Obzier'e e, Freud beni yüzde yüz iyileştirmişti. İşte bu yüzden Gardiner beni anılarımı yazmaya teşvik etti. Freud'un bu çok hasta bir insanı nasıl iyileştirdiğini tüm dünyaya göstermek için demiş ve şöyle devam etmiş. Bunların hepsi saçmalık. Gerçekte her şey bir felaket gibi görünüyor. Freud'u ilk görmeye geldiğim zamankiyle aynı durumdayım ve artık Freud yok demiş. Ve e, o hayatındaki o altmış yıllık ara aralık devam eden bir süreç boyunca da sürekli e, buradaki o çocukluğundaki travmayı ilerleyen bir zamanda hatırlayacağını umuyor. Çünkü Freud öyle söz vermiş. Ama sonradan işte e, bunların hepsi bir saçmalık diye devam ediyor. Tam bu masraflı ve tatsız durumdan kurtulmak için Amerika'ya e, göç etmek istediğinde bu isteği defalarca reddedildi. E, görünen oydu ki psikanalitik akım Freud'un bu ünlü hastasının Amerika'da keşfedilmesi riskini göze almaktansa e, tanınmadan yaşamını sürdürdüğü Viyana'da yaşamını sürdürmesi için onun finansal destekte bulunmayı tercih ediyordu. Bu da çok ilginç yani hastanın kalması için finansal destek sağlanmasından bahsediyor. Şöyle devam etmiş. Kurt adam psikanalistler bana e, iyilik yapmak yerine bana zarar verdiler diye itiraf etti. Karen Oberholzer'e ve ardından kederli bir sesle ekledi. Bütün bunlar bir sırdır demiş. Freud arşivlerinin mali kaynakları ve hileleri sayesinde gerçek doğası gizlenen bir utanç nedeni olduğu üstü kapalı olarak kabul edilmiş gibi görünmektedir demiş. E, bu vakaları Freud'un teorisinin ipso facto sorgulanmaksızın başarısızlıklar veya kısmi başarısızlıklar olarak kabul etmek mümkündür. Yine de bin dokuz yüz otuz yılından beri yapılan araştırmalar analizin hastaları iyileştirmede yüzlerce başka psikoterapi türünden daha iyi olmadığını defalarca göstermiştir demiş. Ve yine Freud aksine psikanaliz gerçek ve kalıcı iyileşme sunabilen tek psikoterapi biçimi olduğunu savunmaya devam etmiştir demiş. Freud bu konuda hassas gözükmekteydi demiş. bin dokuz yüz altı yılında Jung'a şöyle yazmış. Bütün histeri vakalarının psikanaliz tarafından tedavi e, edilebileceğini bile söylememeliyim demiş. Yani ve bunu şey diye devam ediyor. Düşman bir topluluğa hiçbir şey anlatılamaz ve bu nedenle terapinin sınırları ve işleyişi hakkında söylenmesi gerekebilecek bazı unsurları kendime sakladım demiş. Evet, bu video bu kadar olsun. Sayfa yüz birde kaldık. Diğer bölümde görüşmek üzere.